Öncelikle tabii ki Hoca Ahmet Yesevi'yi zikretmekte fayda var. Bazı çalışmalarda Hoca Ahmet Yesevi'nin Yûnus'la bir irtibatı olmadığı gibi bir takım tezler dillendirilmişti. Bunun çok da doğru olması mümkün görünmüyor. Çünkü Yûnus en az iki şiirini, üç şiirini Hoca Ahmet Yesevi'ye nazire olarak yazıyor. Bir şiirinde tamamen adaptasyon yapıyor. Yani meşhur şiir işte. Yûnus çağırlar adım, gün geçtikçe artar odum, iki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Hoca Ahmet Yesevi bunu şöyle söylüyor. Hacı Ahmet benim atım, tünü günü yanar otum, iki cihanda ümmidim, menge sen ok gerek sen diyor. Yani şiiri almış Anadolu kültürüne ve diline adapte etmiş Yûnus. Böyle bir irtibat var. Onun dışında Yûnus'un kullandığı söz dağarcığı içerisinde bugün halen Orta Asya'da kullanılan, Türkistan'da halen kullanılan bu ifadenin altını çizerek söylüyorum. Çünkü oranın ismi Türkistan'dır. Orta Asya ifadesi siyasi bir ifadedir. Kullanılan kelimeler sıklıkla karşımıza çıkıyor. Zaten biraz evvel ifade etmiştim. Kutadgu Bilig'den haberdar olduğunu biliyoruz Yûnus Emre'nin. Hatta ve hatta ziyaretlerinden bir tanesini de Türkistan bölgesinde yaptığını artık bugün biliyoruz. Meşhur bir şiiri var, bir beyti var. Gezdim Urum ile Şam'ı yukarı illeri kamu şeklinde bir mısra var orada. O mısrada Urum'la Şam belli. Urum Anadolu, Şam da efendim işte bugünkü Suriye, Lübnan, işte Filistin bölgesini içerisine alan coğrafyaya Şam deniliyor, Şam vilayeti. Yani Yûnus hem Anadolu'yu hem de Şam'ı gezdiğini söylüyor. Fakat yukarı iller hep açıkta kalıyor. Nedir yukarı iller? Yakın zamana kadar buranın işte Kafkasya coğrafyası olduğu düşünülüyordu. İşte bu da biraz evvel bahsettiğimiz, sohbet ortamında bahsettiğimiz bugünden dünü okuma, bugünün gözlüğüyle düne bakma sıkıntısından, zafiyetinden geliyor. Bugün tabii bizim için Kafkasya yukarıdır. Ama o günkü coğrafyada zaten Kafkasya ile bir bütünlük var ve yukarı değil, orası bizim yerimiz oluyor. Peki yukarı iller neresidir? Yukarı iller Türkistan'dır. Türkistan neresidir? Bugün Orta Asya diye ifade edilen bölgenin tamamı Türkistan'dır. Yani batıda işte Çin hududundan efendim güneyde bugünkü Tacikistan'da içerisinde alan bölge, işte Doğu Türkistan, Tacikistan, Güney Türkistan oluyor. Doğuda Hazar Denizi ile sınırlanan, kuzeyde de neredeyse Sibirya'ya kadar uzanan bölgenin ismi Türkistan'dır. Yûnus buralara gitmiştir. Yukarı illerden kastedilen şey de odur. Nereden böyle bir kanaate ulaşıyoruz biz? Yakın zamanda veba ile ilgili bir yayın yaptım. Orada Bulduğum bir belgede Isıkgöl için yukarıda bir deniz vardır. Yukarıda ıssı bir deniz vardır. Ana bahri mescur derler şeklinde bir ifadeyle karşılaştım. Bahri mescur Isıkgöl'ün karşılığı olarak kullanılıyor sözlüklerde ve orası yukarı diye tarif ediliyor. Dolayısıyla Yûnus buraları da görmüştür. Bundan da istifade etmiştir. Yani Ahmet Yesevi'den haberdardır. Muhtemelen onun ziyaretine gitmiştir. Onun mezarını ziyaretine gitmiştir. Bunun dışında tabii Hacı Bektaş Veli kesinlikle şey yapamayız, ihmal edemeyiz. Bazı kaynaklar işte Hacı Bektaş Veli ile olan ünsiyetinin daha sonradan Bektaşlarca uydurulduğu şeklinde bir şey geliştiriyorlar. Ancak Hacı Bektaş, Sadrettin Konevi, Ahi Evran, Taptuk Emre, Yûnus Emre gibi şahsiyetlerin bir arada bulunduğuna dair birçok kayıt var. Sadece vilayetnameye bakarak bunu söylemiyoruz. Hacı Bektaş o günkü Türkmen entelektüellerinin başı konumundaki insanların bir tanesi. Dolayısıyla bunu ihmal etmemiz mümkün değil. Hacı Bektaş onun önemli kaynaklarından bir tanesi. Bir başkası tabii Taptuk Emre. Taptuk Emre'yi artık zikretmekte gereksiz gibi görüyorum. Çünkü o zaten hep yanında, divanda defaten geçiyor. Tabii Sadrettin Konevi çok önemli. Yûnus muhtemelen ilk yüksek öğrenimini Sadrettin Konevi'den alıyor. Yani bir tarafta bir medrese tekke ortamı var. Orada Taptuk Emre'den besleniyor. Diğer tarafta da medrese dersi mahiyetinde Sadrettin Konevi'den besleniyor diyebiliriz. Tabii Sadrettin Konevi'den beslenmek demek İbn Arabi'yi ve Vahdet-i Vücut felsefesini özümsemek manasına geliyor. Yûnus Emre'de çok kuvvetli bir vahdet-i vücut düşüncesi var. Yine kimi sayabiliriz bu cümleden? Edebali. Edebali ile beraber bir yolculuğa çıktığını kaynaklar ifade ediyor. Şöyle bir mısra var. Yûnus dahı anınla çıktı yola gibi bir ifade var. Edebali ile beraber yola çıkıyorlar, bir yolculuk yapıyorlar. Dolayısıyla belki Bilecik'e gelişinde de Edebali'nin yanında Yûnus var. Ama Yûnus Bilecik'te yerleşmiyor, daha aşağılara doğru inmeye başlıyor. Aşık Paşa onunla aşağı yukarı aynı dönemde yaşıyor fakat Aşık Paşa ile bir ünsiyeti olduğuna dair bir ifade görmedik. Ancak Aşık Paşa'nın onun bir şiirini tanzir ettiğini fark ettik. Bir nazire yazmış ona. Gerçi kendi şiirini biraz daha üstün tutuyor Aşık Paşa orada ama nereden bilsin 700 sene sonra Yûnus'un bu kadar meşhur olacağını. Yûnus'un en önemli veçesi, en önemli tarafı şu bence. Günlük, yani Ali amcayla Ahmet amcanın beraber çay içerken konuştukları Türkçeyle bir evrensel şiir dili oluşturmuş. Mesela çıktım erik dalına, anda yedim üzümü, bağın ısı kakıdı, derne yersin kozumu.
Erik, üzüm, ceviz. Biz bunlarla aşure yaparız. Başka bir şey yapamayız. Ama o bununla müthiş sembolik arka planı olan bir şiir yaratmış, bir şiir ortaya koymuş. Yine bir değirmen alegorisi etrafında bütün dünyayı anlatıyor. Yani gündelik dili son derece derin mecazlarla süsleyerek, kelimelerin kavram alanlarını son derece genişleterek, açarak, onlara yoğun anlamlar yükleyerek hem gündelik dilin, Türkçenin bugüne ulaşmasını sağlamış, hem de o dili bir edebi dil haline getirmiş. Yani masa masadır, bunun mecazı olmaz. Ama masaya öyle bir mecaz yüklüyor ki bakıyorsunuz masa deyince başka bir şey anlaşılmaya başlıyor. O da bu sefer neye sebep oluyor? O kelimenin edebi dile geçmesine ve orada yaşamasına, orada dallanıp budaklanmasına sebep oluyor. Dil böyledir. Dil somut olarak kaldığı sürece sadece bir ihtiyacı giderir. Yani sadece gündelik ihtiyaçlarınızı giderirsiniz dille. Ancak buna soyut anlamlar, mecazlar yüklediğinizde bu sefer edebi dil haline gelir ve onunla bir edebiyat inşa edersiniz. Yûnus bunu sağlamıştır. Bu meyanda kendisinden sonra genişleyerek artan bir etki halkası bırakmıştır. Onu takliden yazan, işte Yûnus adıyla yazan şiirleri, şairleri bir kenara koyuyorum. Ama klasik şiirin büyük şairleri Nesimi, Necati, Fuzuli, Hüdayi gibi çok böyle büyük deve dişi gibi tabiri caizse şairler, burçlar Yûnus'un etkisinde onun sesini biraz daha mazmunlaştırarak kullandıkları şiirler ortaya koymuşlardır. Bunun son halkası olarak Necip Fazıl Kısakürek'i sayabiliriz. Necip Fazıl Kısakürek'in Takvimdeki Deniz şiiri tamamıyla Yûnus'un Allah ve kainat algısının bir tezahürü şeklindedir. O bakımdan halen etkilerini zaten varlığını sosyal medyada görüyoruz. Yani çok basit düzeyde de olsa Yûnus'un sesini halen hissediyoruz. Evet, Sarı Saltuk çok önemli bir şahsiyet. Hem Yûnus için hem o günkü Anadolu'daki siyasi yapılanma ve entelektüel ortam için çok önemli bir şahsiyet. Yûnus'un şiirlerinde geçiyor. Yûnus'a Taptuku Saltuk'tan ermiştir nasip şeklinde. Daha sonraki, yani bu en eski yazmalarda böyle geçiyor. Daha sonraki bazı yazmalarda ise Yûnus'a Saltuku Taptuku Barak'tan ermiştir nasip şeklinde Barak Oba'yı da içerisine sokuyorlar bu işin. Ancak bu çok doğru bir yaklaşım değil. Ben bununla ilgili bir çalışma yaptım. Kitapta da zaten bunun izahı var. Ona o yüzden girmiyorum. Sarı Saltuk niçin önemli? Sarı Saltuk Anadolu'da Moğollara karşı girişilen 2-3 tane önemli hareket var. Bunların ilki, Moğolların ilk işgal ettiği dönemde yapılan Kayseri Müdafası, Kösedağ Savaşı'ndan sonra yapılan Kayseri Müdafası. Akabinde İzzettin Keykavus zamanında, yani 1260'larda Bir şey daha, bir direnç daha oluşuyor. İzzettin Keykavus etrafında Sarı Saltuk ve ona bağlı olan gruplar kenetleniyor. Tekrar bir şeye girişiliyor. Fakat yine yeniliyor İzzettin Keykavus ve bu yenilgiden sonra Keykavus Bizans'a sığınıyor. Sarı Saltuk da onun peşinden 40 bin kadar taraftarıyla beraber Bizans'a geçiyor. Dobruca'ya yerleştiriliyor bugünkü Romanya'da ve Kırım'a geçiyorlar falan. Şimdi Sarı Saltuk niçin önemli Yunus açısından, bir başka şey daha var. O da şu. Yunus'un bulunduğu köyün ismi Sarıköy'ü. Sarıköy'ü. Yani Sarıların köyü veya Sarı'nın köyü. Buraya bir odaklandığımız zaman çok ilginç şeyler çıktı. Sarıköy'ü aslında Sarı aşiretinin bulunduğu köy. Yunus da bunların bir tanesi. Sarı Saltuk aynı zamanda muhtemelen aynı grubun içerisinde Yunus'ta bu yüzden. Başka sarılar da var. Mesela Hacı Bektaş'ın müridi Sarı İsmail. Daha sonraki bir Moğol karşıtı ayaklanmanın içerisinde Cimri'nin yanında bulunan Sarı Ala. Bununla da kalmıyor. Bu Moğol baskısı sonucu Yunus ve içerisinde bulunduğu grup göçtüğünde batıya doğru orada da yine Sarıköy diye bir yerleşim şehri kuruyorlar. Bugün İstanbul'da bulunan Aksaray nasıl Fatih zamanında Orta Anadolu'dan göçürülen Karamanoğulları'nın verdiği bir isimse, Eskişehir bölgesinde bulunan Sivrihisar ve Sarıköy'de bu Orta Anadolu'da yapılan göçlerin getirdiği bir toponim olarak karşımıza çıkıyor. Yani Yunus araştırmalarına eğer eğileceksek mutlaka bu Sarı ismi üzerinden gitmekte fayda var ve toponimlerin göçlerine de mutlaka değinmek lazım diye düşünüyorum. Tabii Yunus'un yaşadığı çağı iyi anlamak lazım. Yunus'un yaşadığı çağda ne vardı? Yunus'un yaşadığı çağda Anadolu, Türkiye Selçukluları iki cepheye bölünmüştü diyebiliriz en az. Bir tanesi ülkeyi işgal eden Moğollara karşı oluşan Türkmen ve Ahi cephesi. Yunus bunların içerisinde bulunuyor. Edebali, Yunus, efendim Taptuk Emre, Sarı Saltuk bunların içerisinde bulunuyor. Diğer cephede Moğolların desteklediği veya onların kullandığı daha çok Selçuklu emirlerinin, Saadettin Köpek gibi Ümera'nın elinde bulunan Selçuklu yönetimi. Yani ne yazık ki Selçuklu yönetimi kendi vatandaşlarına karşı bir pozisyon almak durumunda kalmış. Böyle bir durum var. Bu dönemde Yunus'un temsil ettiği şiir, yani yerli şiir, milli demiyorum çünkü öbürü de milli sayılır ama yerli, topraktan neşet eden şiir manasında söylüyorum. Yunus'la beraber yaşamış, Yunus'un Şahit olduğu, maruz kaldığı kovuşturmalara muhtemelen bu şiir de maruz kalmış. Yani Yûnus'un itibar gördüğü kadar itibar görmüş. O yüzden daha sonraki kroniklerde, kaynaklarda biz bunun sesini çok fazla hissetmiyoruz. Bir de bu dönemde Mevlana'nın daha sonra Hoca Dehhani'nin temsil ettiği, Mevlana Farsça olarak temsil ediyor bunu, temsil ettiği bir Horasan akımı var. Horasan akımı daha sonra divan şiirine evriliyor, klasik şiire evriliyor ve daha klasikleşiyor. Türkçe fiili seven bir, Türk şiiri fiili seven bir şiir şeyidir. Öbür tarafta biraz daha sıfat hakim oluyor. Ve bir süre sonra Yûnus'un da muteber olmayışından dolayı artık Yûnus çizgisi kaybedilmeye başlıyor ve halk şiirine doğru evrilmeye başlıyor. Yoksa klasik şiirde var olan her şey Yûnus'un şiirinde var. Yani bütün imgeleri kullanıyor. Ancak bir farkla. Horasan'dan gelen Horasan şiiri mesela tavus kuşunu kullanırken Yûnus turnayı kullanıyor. İşte efendim neyi, doğan kuşunu kullanıyor. Yani daha yerli malzeme kullanarak bunu yapıyor. Daha Türkçe bir söyleyişle. Çok temel bir fark var. Bununla izah edeyim isterseniz. Bir şiirinde Yûnus Allah'a kavuşmayı yaylaya çıkmak olarak ifade ediyor. Nasıl diyordu? İndik Rum'u kışladık, çok hayrı şer işledik. Uç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. Diyor ki indik Rum'a, yani dünyaya indik. Rum Anadolu değil, burada dünya. Dünyaya indik, kışı burada geçirdik. Oh çok şükür şimdi bahar geldi, yeniden yaylaya, Allah'ın yanına göçüyoruz diyor. Bu Horasan akımının temsil eden Mevlevi geleneğinde Şeb-i Arus'tur. Düğün gecesidir. İşte bu temel bir yaklaşım farkıdır bu iki gelenek arasında. Ancak diğeri daha rafine olduğu için, yani Horasan'da işlenmiş ve hazır gelmiş olduğu için o tutunmuştur. Yûnus'un şiirinin biraz daha, bir Yûnus daha lazımdı. Yani tutması için. Gerçi Yûnus da rahat bir hayat yaşasaydı o da tutardı ama o olmadı. Mümkün olmadı. Hatta ve hatta daha ilerisini söyleyeyim ben size. 17. yüzyıla gelindiğinde kötü şiir için Yûnus ilahisi gibi deniliyor. Biz Yûnus'u ta Tanzimat'tan sonra keşfediyoruz tekrar. Bu okuyacağım şiir bana birçok kapıyı açmıştır. Şöyle bilimsel manada, çalışma alanında. Benim daha sonra Manas Üniversitesi'ne gitmemin sebebi de bu şiirdir. Buradaki kadeh metaforunun peşinden oralara kadar gittim. <clears throat> Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Şu karşıki dağları, meşeleri, bağları sağlık, safalık ile aştık elhamdülillah.
Kuruyuduk, yaş olduk. Ayaladık, baş olduk. Kanatlandık, kuş olduk. Uçtuk elhamdülillah. Vardığımız illere, şol safa gönüllere, halka taptuk manisin, saçtık elhamdülillah. Beri gel barışalım, yadısan bilişelim, atımız eğerlendi, eştik elhamdülillah. İndik Rum'u kışladık, çok hayrışer işledik. Uç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. Dirili pınar olduk, irkildik ırmak olduk, aktık denize dolduk, taştık elhamdülillah. Taptuğun tapusunda, kul olduk kapusunda. Yûnus miskin çiğdi, pişti elhamdülillah. Evet, bu şiiri bir devriye örneğidir. Yani insanın dünyaya gelerek buradaki vazifesini görüp, imtihanını işte bir şekilde geçirip Hakk'a dönmesini ifade eden bir şiirdir. Bu şiirle ilgili olarak daha önce genellikle hep farklı yorumlar yapılırdı. İşte Yûnus'un Anadolu'ya geldiği, buraları gezdiği falan gibi. Bu zaten Anadolu'da. Bu yorum çok tutarlı değil. Buradaki Rum kelimesi, bakın demin dedim ya, kelimelerin kavram alanlarını çok esnetiyor. Rum deyince Anadolu sözlüklerde ama Yûnus'taki karşılığı dünya. Dünyaya indik. Şimdi ben kendi hikayemden yola çıkarak bir şeyler söyleyeyim. Ben Yûnus'u okuduktan sonra ufkum değişti, dünyaya bakışım değişti, İnsanlara yaklaşımım değişti. Daha artık biraz fevri bir adamdım. Biraz daha munis bir hale gelmeye başladığımı fark ediyorum. Yaşlılıktan mıdır bilmiyorum onu da ama. Yani Yûnus beni bile değiştirdi. Bileği niye söylüyorum? Çünkü 40 yaşından sonra olan bir iş bu. O bakımdan ilkokul çağından itibaren çocuklarımıza Yûnus okutulursa nelerin olacağını siz tahmin edin. Yûnus bir hoşgörü hazinesidir. Yûnus bir Türkçe hazinesidir. Yûnus bir edebi zemin kazanma bilgisidir. Yani sizi hayata da hazırlar, asgari düzeyde bir edebiyat bilgisi sahibi de eder, kelimelere nasıl yaklaşacağınızdan haberdar eder. İnsanın zavallılığını dünyadaki ve bu zavallılık içerisinde kimseyi kırmamak gerektiğini size öğretir. O bakımdan çok kıymetlidir. Acizane ben tekrar ediyorum, tekrar söylüyorum. Yûnus ilk öğretimden itibaren her seviyede mutlaka okutulmalı. Çünkü her seviyede şiirler var bu kitabın içerisinde. Şiirleri içerisinde her seviyenin anlayacağı şiirler var. Okutulmalı. Hatta bir kısmı tekerleme bile yapılabilir. İşte nedir? Çıktım erik dalına, anda yedim üzümü, bağını sık akıdı, derne yersin kozumu. İşte size tekerleme. Bu bile yapılabilir.